Canlarım herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte lisenin ilk günü asla yapmamanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Özellikle canlarım, lisenin ilk günü herkes çok gergin olacak biliyorum. Hatta şimdiden heyecanlısınız çünkü bambaşka bir ortama giriyorsunuz ve gerçekten zor bir şey. Mesela lisede atıyorum arkadaşlarınızı tanısanız bile o yaz tatilinden sonra 9. sınıftan mesela 10'a geçtiğinizde bile okula gitmek gerçekten çok zor oluyor. Böyle bir insanı geliyor, heyecanlanıyorsunuz. O yüzden bugün sizlere güzel tavsiyelerde bulunacağım. Çünkü ben gerçekten çok zor zamanlar geçirdim lisede. Özellikle Kadıköy Anadolu gibi bir lisede okuduysanız bilirsiniz hani gerçekten bambaşka tipten insanlar var. Çok iyi insanlar var ama bazen de çok yargılayıcı insanlar var ve bu çoğu yerde var aslında. Ama bazı liselerde bunu çok daha derinden hissedebiliyorsunuz. O yüzden lisenin ilk günü asla yapmamanız gereken şeyler. Şimdi herkesin kafasında, kızların özellikle kafasında bir soru. Makyaj yapsam mı yapmasam mı? Şimdi arkadaşlar artık günümüzde gerçekten hani bu makyaj olayları çok fazla küçük yaşlara inmeye başladı ve makyaj yapan birçok ortaokul öğrencisi bile var. Yani bu cilt sağlığı için tabii ki de doğru bir şey değil. Ben de mesela çok makyaj yapmayı seven birisi değilim. Çünkü cilde gerçekten çok zarar veriyor. Ama böyle önemli bir günde, yani okulun ilk günü sonuçta en iyi haliniz olmak isteyeceksiniz. Böyle en şık haliniz olmak isteyeceksiniz. Ben de çok basit bir noktada atıyorum ne bileyim bir gloss sürebilirsiniz. Çok dikkat çekmeyecek şekilde. Ondan sonra rimel sürebilirsiniz. İşte ne bileyim sevmediğiniz bir sivilce çıkmıştır. Onu kapatabilirsiniz. Böyle ufak dokunuşlar yapabilirsiniz. Ben bunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendinizi iyi hissedecekseniz, size iyi gelecekse bunu yapmanızda hiçbir sakınca yok bence. Ama okulun ilk günü gidip de lütfen yani düğüne gider gibi makyaj yapmayın ya da düğüne gider gibi giyinmeyin. Mesela kıyafetlerinizi düzgün seçin. Okul ortamına uygun bir kıyafet seçin. Bu erkekler için de geçerli. Yani okula şeye gider gibi gitmeyin, yani bakkala gider gibi gitmeyin. Okulun ilk günü oluşturacağınız izlenim aslında sizi ileriki zamanlar içinde etkiliyor. O yüzden benim önerim şık giyinmeye çalışın. Yani abartı olmayacak şekilde güzel bir şıklıkta giyinirseniz okulun ilk günü zorluk çekmezsiniz canlarım. Aşırı karanlık oldu. O yüzden perdeyi açtım. Umarım şu an daha iyidir. Neyse canlarım, diğer bir noktamız ise mutlaka mutlaka öğretmenlerinizle tanışın. Sınıfta olabildiğince aktif olmaya çalışın. Çünkü genelde zaten öğretmenler bir tanışma aktivitesi yaptırırlar, bir konuşma aktivitesi yaptırırlar. Nereden geldiğini sorarlar, ne istediğini sorarlar. Yani bunlar önemli şeyler. Bunları konuşurken çekinmeyin ama lütfen özgüvenli olacağız diye de böyle abartı abartı yüksekten yüksekten konuşmayın. İnsanlar yoksa sizin böyle egoist olduğunuzu düşünebilir veya kendinizden çok fazla emin olduğunuzu düşünebilir. Tabii ki kendinizden emin olun ama iletişim kurarken dikkatli olun. Yani hani olmadığınız biri gibi gözükmeye çalışmayın heyecandan kaynaklı olarak. Çünkü zaten zaman içerisinde herkes birbirinin gerçek yüzünü görecek ve zamanla hani birbirinizi daha iyi tanıyacaksınız. O yüzden olmadığınız biri gibi davranmamaya çalışın. Çünkü bunlar çok göze batıyor. Mesela bizim lisede de vardı öyle ilk haftalardan bambaşka birisi gibi gözüküp sonra gerçek yüzü ortaya çıkan ve gerçekten kötü bir izlenim oluşturuyor onun hakkında. O yüzden kendiniz olun, kendinizi kasmayın zaten. Kendiniz olduğunuzda bunları dert etmeyeceksinizdir. Onun dışında canlarım, şimdi okulda öğretmenleriniz olacak. Öğretmenlerinizle ilk başta ilk izlenimde anlaşamayabilirsiniz.
Bazıları çok sert gözükebilir ama dönem içerisinde sonra çok mükemmel öğretmenler olabilirler. Başlangıçta belki bir otorite sağlamak amacıyla sert gözükmüşlerdi veya çok yumuşak gözüken bir öğretmen aslında çok sert olabilir. Şimdi bunlar hayatta her zaman karşımıza gelebilecek şeyler. Bunlara hazırlıklı olmalıyız. Zor bir durum olduğunun farkındayım. Özellikle öğretmenler çok etkili. Mesela benim ortaokuldaki matematik öğretmenim Sultan Hocam. Sizi çok seviyorum. Karanat'cığım onun oğluydu. Zeynep'ciğim onun kızıydı. Onlar da bazen beni izliyorlar. Sizi çok seviyorum canlarım. Siz iyi ki varsınız. Onlar benim kardeşim gibi oldular zaten. Ve sizi çok seviyorum. Neyse mesela bana matematiği sevdiren öğretmenim Sultan Hoca'ydı. Yani Sultan Hocam olmasaydı ben matematiği bu kadar sevmezdim. Ondan sonra liseye geçtim. Mesela Engin Hocam vardı, işte Murat Hocam vardı. Gerçekten çok iyilerdi. Onlar bana çok güzel şeyler öğrettiler. İşte tarih öğretmenim vardı, Esra Hocam. Bu öğretmenlerim bana çok iyi geldi. Dersleri sevmemi, okulu sevmemi sağladılar. O yüzden bunlar çok değerli şeyler aslında. İşte coğrafya öğretmenimiz vardı, Raziye hocamız. Onunla çok güzel sohbet ediyorduk. Arkadaş gibiydik. Fizik hocamız vardı, Deniz Hoca. Deniz Hoca gerçekten çok başarılı bir öğretmenimizdi. Yani onların hepsini çok seviyorum ve benim için yerleri çok ayrı. Yani demem o ki canlarım, öğretmenlerinizle çok güzel ilişkiler geliştireceksiniz zaten zaman içerisinde. Hani ilk başta ilk izlenim olarak onlara güzel, iyi öğrenci izlenimini oluşturun. Mesela birisi yaramazlık yapıyorsa siz onlara ayak uydurmayın yani. Yaramazlık yapıldığında direkt ilk gün yaramazlık yapan birisi direkt tüm yıl genelde mimleniyor ve böyle gerçekten çok kötü bir duruma düşüyor. O yüzden öyle kötü saçma sapan şeyler yapmayın. Artık ortaokuldan liseye geçiyorsunuz. Lise bambaşka bir yer. Hani ortaokulda evet çocukluklar yapabilirsiniz. Çok normal, daha küçüksünüz ama lisede zaman geçtikçe göreceksiniz ki hani bambaşka bir noktaya geliyorsunuz aslında ki daha böyle büyüyorsunuz, gençleşiyorsunuz. Hani belki 12. sınıfları göreceksiniz. Onlar size dev gibi gelecek. Siz onların yanında küçük kalacaksınız. Bunlar çok normal şeyler ve çok aslında heyecanlı da şeyler. Ama bu zamanlar geçecek. Yani ilk gün olabildiğince yani kendinize has, sağlıklı, düzgün gözükmeye çalışın. Öğretmenlerinize dikkat edin. Mesela öğretmen olduğunu bilmediğiniz birisi vardır. Atıyorum veli sanıyorsunuzdur ama bir bakıyorsunuzdur öğretmen. Çünkü lisede çok güzel, çok genç, çok başarılı öğretmenlerimiz oluyor maşallah onlara da. Ve bazen anlayamıyorsunuz öğretmen mi değil mi. O yüzden herkese saygılı davranın ilk günler. Mesela bazı okullarda bazı kültürler oluyor. Mesela şaka yapıyorlar ilk gelen öğrencilere işte. Mesela bizim simit atma törenimiz vardı ve o haberlere falan çıktı yani. Hani okulun kültürü yani, ne yapabilirsin ki? Onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama okulumuza haberciler falan gelmişti. Bizim olay büyüdü falan. 2019'da yaşandı bu. Neyse olaylar büyümüştü. Yani her okulun kendine has bir kültürü vardır aslında. Hani birileri gelir, üst dönemler gelir, size şakalar yaparsa falan bozuntuya vermeyin. O günler geçecek. Bazen işte un falan döküyorlar, işte suyla ıslatıyorlar. Artık yapılıyor mu bilmiyorum ama bizim zamanımızda bunlar çok yaygındı. Okulun kültürü olarak geçiyordu. Hani bizim okulda sadece simit atma töreni vardı. O yüzden hani un gibi şeyler falan yapılmamıştı. Ama bazı liselerde görüyordum. O yüzden onlara karşı da hazırlıklı olun. Öyle bir şey yaşarsanız lütfen oturup ağlamayın. Bu bir gelenektir. Geçecektir. Ertesi gün her şey normale dönecektir. Lütfen gerilmeyin yani. Bunun keyfini çıkarmaya çalışın. Mesela o an sinir olursunuz. Anlayabiliyorum. Kirleneceksiniz belki vesaire yaşanırsa. Ama o anın keyfini çıkarmaya çalışın. Çünkü lisenin ilk günü, yani üniversitenin ilk günü gibi bir şey, okulun ilk günü gibi bir şey. Yani bunlar bambaşka şeyler ve çok değerli şeyler. O yüzden onları güzel hatırlamaya çalışın.
Onun dışında yanınıza almanız gerekenler mutlaka ve mutlaka güzel bir not defteri alalım. Böyle çok da küçük olmasın. Gidip de yani şu boyutta bir not defteri almayın. Okulun ilk günü bazı öğretmenler direkt ders işlemeye bile başlıyor. Şöyle normal bir defter, konu anlatım defteri gibi bir şey alabilirsiniz yanınıza. Bu size yardımcı olacaktır. Yani çizgili defter alabilirsiniz ama genelde kareli almanızı öneririm. İki tane defter de alabilirsiniz çizgili ve kareli olacak şekilde. Bir de kalemlik alırsınız. Suluk falan alırsınız. Suluktan kastım yani su şişesi falan da olabilir yani. Hani ağır olmayacak bir çanta yapın kendinize. Hani bazı öğrenciler artık günümüzde dediğim gibi moda ile vesaire çok değişti. Bazı kızlar mesela kol çantaları takıyor ama bence onun yerine direkt sırt çantasıyla gidin. Yani ilk günden böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Genelde 11-12'de vesaire onları takan kızlar oluyor. Biz de takıyorduk ve böyle daha kendini şey hissediyorsun, büyük hissediyorsun ama normal hazırlıktayken falan ben hep sırt çantası kullanıyordum. Erkekler de aynı şekilde sırt çantası kullanıyordu. O yüzden sırt çantasına koyabilirsiniz. Gidip de yani test kitabı alıp götürmeyin. Çünkü öğretmenleriniz zaten size hangi kitapları almanız gerektiğini önerecekler. Tavsiyelerde bulunacaklar. Yani okulun ilk günü zaten gidip kimse size test çözmenizi istemeyecek. Hele lisenin ilk gününde tanışmalarla vesaire geçecek. Hatta ilk hafta tanışmayla vesaire geçecek. Çünkü bir sürü öğretmeniniz olacak. O yüzden lütfen gerilmeyin ve gidip de böyle ağır bir çanta yapmayın. Sadece günlük işte önemli kişisel eşyalarınızın olacağı. Şarj aletidir, işte sudur, belki bir atıştırmalıktır, ne bileyim. Ondan sonra küçük bir defterdir dediğim gibi, bir kalemliktir. Bunlar almanız yeterli olacaktır canlarım. Lütfen heyecan yapmayın. Sizi çok iyi anlıyorum. Çok heyecanlı bir durum aslında ama merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak inşallah. Çünkü yani buraya kadar geldiniz. Artık bence bazı şeylerin tadını çıkarma zamanı. LGS 2025'in ne kadar yıpratıcı bir süreç olduğunu biliyorum. Ve sizi ne kadar yorduğunu da biliyorum. Artık lisede hayatınızın böyle yeni bir aşaması olarak düşünün. Yeni bir başlangıç olarak düşünün ve kendinizin en iyi versiyonu olmak için elinizden geleni yapın canlarım. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Liseyle ilgili başka sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca liseyle ilgili kaynak videosu da gelecek yakında, merak etmeyin. Belki videoların yerini değiştirirsem kaynak videosu önceye de gelmiş olabilir. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.